Beşiktaş'ım oley! Beşiktaş'ım oley! Beşiktaş'ım.
Fenerbahçe Jorge Jesus 3 oyuncu birden değiştirmeyi düşünüyor. Beşiktaş kulübesinin buna bir reaksiyon göstermesi lazım.
Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz. Keyifli bir pazar günündeyiz.
Sabah 11'de buluştuk. Maça kendimizi hazırlıyoruz. Güzel bir blok çekelim diye.
Evet, Beşiktaş Fenerbahçe maçına,
Beşiktaş Fenerbahçe maçı. Türkiye şu anda yıkılıyor. Merak içerisinde.
Beşiktaş Vodafone Park stadına gitmek üzere.
Yine bir Beşiktaşlılığı tuttu. Vodafone Park derken gözleri parlıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ya hayır, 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 hayır.
<laughs>
Hiç siyah beyaz giymedim. Gayet böyle vlog tarzında.
Tarafsız olmaya çalışıyorsun ama dışı başka, içi başkadır.
Yapacak bir şey yok artık. Bakalım.
Yani bugün tabii ki iki tane iyi takımın maçını seyredeceğiz ve ilk defa bir derbinin çok keyif vereceği kanaatindeyiz. Doğru mu?
Ben de öyle düşünüyorum. Kesinlikle öyle düşünüyorum.
Yani biz olayı iki türlü değerlendirmeye çalışıyoruz. Bir insan boyutu, bir de uygulama boyutu diye. Psikolojik anlamda bakıldığında Beşiktaş'ın daha çok kazanmak mecburiyeti var. Çünkü hoca çok tartışılıyor.
Artık kendi sahalarında oynayacaklar.
Son 1,5 maçta kötü oynadı. Acaba bu devam eder mi yoksa başka türlü bir durumda mı olur? Oyuncular bunu kavramıştır tahmin ediyorum. Fenerbahçe'de geçen haftaların verdiği işte çok methedilme vardı değil mi?
Hadi bunu yolda devam edelim.
Hocasını dur bitiriyorum.
Bak sonra diyeceksin geç kaldık.
Hocasını ve oyuncuları çok böyle harikalar diye anlatıldı. Bakalım işin teknik boyutu mu, duygu boyutu mu ön planda olacak? Ama biliyorsun bu maçlarda hep
Yorumlarımı tutmaya çalışıyorum.
bu maçlarda hep ev sahibi takımlar avantajlı oluyor. Bakalım bu avantajı Beşiktaş gerçekten avantaj gibi kullanabilecek mi?
Hadi inşallah diyelim. İyi olan kazansın.
Ama
Tam derbi günü değil mi ya?
İstanbul havası bu ya. Bir bakarsın bozar, bir bakarsın açar.
Bozmasın da şöyle keyifli bir maç izleyelim.
İzleyelim vallahi. Ama bana bak.
Bu arada benim de ilk maçım ha bu sezon.
Derbide mi ilk maçı yok?
Vodafone Park.
Yapma ya. Kim yenecek?
Orada. Evet.
Beşiktaş yenecek diyor.
Kaç kaç?
3-0.
Yes. 3-0 biz aldık.
Eyvah.
Yapacak bir şey yok.
Yapma ya. <laughs> Kaç kaç?
Bunları da bizim kendi YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz. Yılmaz Vural diye girerseniz.
3-2. Bak bu insaflı 2 gol attırdı Beşiktaş'a.
Aa, 3-2.
Ama bu vicdansız 3-0 diyor.
Bu var ya Kara Kartal. <laughs>
<laughs>
Formamı giymedim. Atkı takmadım. Siyah beyaz giyinmedim.
Hı.
Ama şimdi Beşiktaş seninle ölmeye geldi.
Ha.
<laughs> Böyle direkt gireyim mi marşlarla?
Oh.
Yapmayayım, yapayım mı? Yapmayayım.
Ya tabii ki şimdi tarafsız olmak durumunun olması gerekiyor. Bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz çünkü.
Evet. Evet.
Bizi izleyenler ciddi ciddi bunlar ne diyor diye ciddi ciddi sanmıyorum ben.
<laughs> Ben de kafa sallıyorum hı diye.
<laughs> Beni ilgilendiren boyutu şu. İki takım da iyi bir takım, iyi oyunculardan kurulu bir takım. Dolayısıyla bir futbol sever olarak ben de bir oyun seyretmek istiyorum. Yani şöyle hop oturup hop kalkacağımız, iki tarafın atak yaptığı.
Ben de. Zaten bence bizi şu an bol bol konuşamadım. Bol gollü. Kırmızı kartın kesin olacağını düşünüyorum. Penaltı olma ihtimali var. Böyle gümbür gümbür bir maça gidiyoruz.
Bu bana bak, bu bana yalnız sen değil, çok insan kırmızı kart olacak diyor. Yani çok yakın oyun olacağını, temaslı oyun olacağını ve birilerinin aşırı kaçacağını ifade etmek istiyorsun galiba.
Aynen öyle düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yani böyle bir maçta bir oyuncu kırmızı kart görüyorsa yazıklar olsun. Ben sana dedim ki arabayla gitmeyelim.
Önünde ineceğiz.
Gel gidelim Kadıköy'e kadar. Oradan Kabataş vapuruna binelim. Oradan yürüyerek gidelim. Ama tabii bazı tipler var böyle arabadan aşağı inmezler abi.
<laughs> Hayır ya, şimdi böyle bir konforumuz var.
<laughs> Ne güzel halkımızın arasında insanlar bize soracak.
Araçla girebiliyorum o da.
Hocam ne olur maç?
Ha, öyle diyecek. Sonra biz çekim yapamayacağız.
Bakacağım Fenerliyse o olur diyeceğim. Beşiktaş'ta baba onlar yener diyeceğim.
Ya bir şey söyleyeceğim Allah aşkına. Şunu bana bir söylesene. Biz Kabataş'ta indiğimiz zaman oradan oraya yürüyeceğiz ya. O 15 dakikalık mesafede biz maçı kaçırmayacaksak ben ne olayım? Maskeyle tanıyıp durduruyorlardı seni ya. Bak maskeyle durduruyorlardı ya.
<laughs>
Nasıl gitmeyi düşünüyorsun maça?
He. Ya ben banka falan soyamam biliyor musun?
Asla. Direkt gözlerden yakalanıyorsun.
<laughs> Saçın telinden anlıyorlar vallahi ya.
Direkt direkt hocam diye.
Ha, bizim sevenler hastayım size.
Ha. <laughs> Azıcık Beşiktaş kokusu alayım ya. Kapatma.
Bunun herkesi hiç adım atamayız.
Ha? Atamıyoruz zaten.
Evet, kıyamet kopuyor. Ya bak, Türkiye'deki derbilerin maç öncesi atmosferi, kalabalık, heyecan müthiş.
Manzaranın güzelliğine bak. Çok güzel değil mi?
Bak müthiş.
Kesinlikle.
Ama oyunsal olaya gelince hiç bu görüntüyle alakası olmayan bir şey çıkıyor ya. Umarım bu akşam şu kalabalığın, şu gürültüsü, şu üstüne, şu keyfine, şu heyecana bağlı güzel bir uygulama olsa bari.
Arkadaşlar az daha sağ mı gitseniz ya?
Biraz sonra yorum yapacağım, merak etme.
Maçı açıldı.
İki takım da savunmayı düşünmüyor. Kazanmak için oynuyorlar. İşte kale önünde ciddi pozisyonlar oldu. Bir gol oldu, offside verildi. Burada da olması mümkün durumlar oluştu. Bak şimdi Jesus bir şeyler söylüyor. Oğlum üstüne git diyor, üstüne git diyor. <laughs> Bak öbürü de ıslık çalıyor. Islık.
Gel diyor, gel diyor.
Duyun
Bak Valerian'ı gördün mü? Çağırıyor, gel diyor.
Görüyor musun su molası 25. dakika. Yaz bitti.
Ya Yılmaz abi ya çok tatlı da orada sakatlık var.
Eylül'de su molası mı olur ya?
Bak bak Valerian'ın taktiklere bak.
Ne diyordur acaba? Söyle bakayım.
Aa topu ver, topu ne diyecek duymuyorum ki.
Bak geri verdiğinde sen öne gider sonra araya gireceksin falan diyor.
Ha. Senin söylemen lazım, ben niye söylüyorum?
Onun adına ne konuşayım, bana ne ya?
Yani sence ne diyordur, hareketlerinden bir anlat.
Bak diyor önde gidin diyor, biraz olmaya çalışın. Bakın diyor. Bunları yeneriz, bir problem yok diyor. <laughs> Ha.
Ersin de bak bir şey diyor.
İbrahim Beşiktaşlı ilk defa maça geliyor.
Evet.
Uğur getirecek, Fenerbahçe'yi yeneceğiz.
Hocamın yanında oturmak büyük bir şeref yani.
İbo'nun burada olması bizim için büyük bir şeref.
Kamera yalnız bana bakmıyor galiba.
Kesinlikle.
Bakıyor mu?
<laughs> İbo ya.
<laughs> İkinci devre başladı. Hadi hayırlısı.
0-0 bitti. Bakalım neler olacak maç.
İlk devre için yorum alalım.
Burası daha iyi değil mi?
Yılmaz abi ilk devre için bir yorum istiyorum.
Ortada geçti denilebilir. Yani iki takım da dikkatli.
Çok böyle derbi gibi değil sanki.
Beşiktaş bir taraftarıyla birlikte atak yapmaya çalışıyor. Birkaç tane de ciddi pozisyon buldu. Hatta bir tanesi offside oldu örneğin. Fenerbahçe'nin de öyle tamamlanmış bir hata olmadı ama oralara kadar gelip tehlikeli pozisyonları yok değil. Ama geçen milli maç öncesi Fenerbahçe'den eser yok yani. O Fenerbahçe değildi. Doğru mu bilmiyorum.
Doğru. Orada bir şey oluyor, ona bak.
<laughs> Doğru diyor.
Doğru doğru.
<laughs>
Doğru doğru.
Beşinci noter.
Oh, doğru, evet efendim de.
Tasdikledi. Fenerbahçe Jorge Jesus 3 oyuncu birden değiştirmeyi düşünüyor. Beşiktaş kulübesinin buna bir reaksiyon göstermesi lazım. Bakalım ne olacak.
Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley. Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım oley. Beşiktaş'ım oley. Beşiktaş'ım oley, Beşiktaş'ım.
Şarkı güzel. Oynatıyor adamı. <laughs>
Ha. Beşiktaş'ım oley. Beşiktaş. Haydi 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 haydi.
Yani şimdi tabii oyunun başlangıcıyla bu bölümü arasında bir fark var. Fenerbahçe artık skoru koruma mantığıyla oynamaya başladı.
Çünkü 0-0 biterse lehine olacak değil mi?
Dolayısıyla Beşiktaş hücum etmeye çalışıyor, Fenerbahçe atakları durduruyor ve böylelikle atak yapmaya çalışıyor. Yani o önde basan Fenerbahçe, Alanya maçındaki Fenerbahçe yok burada şimdi. Tabii ki buradan bir puan alıp gitmek.
Onların lehine olacak.
Dakika 84, oyunun bu bölümünde artık kazanamıyorsan kaybetme mantığı başladı yani.
Ya ama Yılmaz abi sen bilirsin ya son dakikalarda neler olacağını.
Yani olabilir. Nerede, neydi? Erkan mı?
Derbiyi bitirdik.
Derbi bitti ama yine ya aslında derbi öncesi ne dedik ya, ilk defa bir keyifli bir derbi seyredebilir miyiz diye.
0-0 bitti. Çok derbi tadında bitmedi. Dedik ama ben hiç keyif almadım.
Ama çok dikkatli oynayan iki takım öncelikle kaybetmemek biraz daha ön planda olmuş.
İki taraftan da.
Gerçi Beşiktaş ikinci devre biraz daha atak oynamaya çalıştı ama Fenerbahçe başladığı gibi bitiremedi maçı.
Baskın oynadı.
Başlangıçta önde basmayı denedi. Fakat baktı ki Beşiktaş tempo geliyor, geriledi. Ve ikinci devrede aynı oyun tarzını devam ettirdi. Yani bulursam atayım, bulamazsam bu maç böyle bitsin tarzında oynadı.
Hı hı.
Tabii ki deplasmanda rakibinden aldı bu puan. Onlara da önemli. Ama bana göre Beşiktaş için bir kayıptır 2 puan.
Kesinlikle öyle.
Yani bu sahada, bu seyirci önünde bu maçı kazanacak kadar iyi oynamalıydılar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Bakıyorsunuz rakip takımın teknik direktörü çok 3 oyuncu soktu. Arkadan bir reaksiyon gösterdi. Çok gecikmeli bir cevap verildi ona.
Hı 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 hı.
Ofensif kurguyla oynamalıydı sanki. Çünkü gerilemiş bir Fenerbahçe kontratakla gol bulma çabasındaydı. Bu maçta belki yanlar atılan toplar, fauller etkili olabilir ve duran toptan bir gol olabilirdi. Ama medyada izlediğim kadarıyla denildi ki hep bu maçta bir kırmızı kart olur. Gördüğün gibi hiçbir şey olmadı.
Sarı kart oldu. Bir vlog bitti.
Bugün de böyle bitti.
<laughs>
Yine futbolsuz bir gece oldu bana sorarsan.
Evet.
Bu maçta daha iyi oyun kurgularını izleyebilirdik. Rakibin yaptıklarını hemen para alacak bir tepkiler görebilirdik.
Goller izleyebilirdik iki taraftan da.
Goller izleyebilirdik ama olmadı.
0-0'a bitirdik.
Kazançlı çıkan deplasman takımı oldu. Tabii ki ev sahibi takım bu güzel atmosferde kaybettiği 2 puana üzülüyordur tahmin ediyorum.
Muhtemelen full dolu bir stattı çünkü.
Evet. İşte yani futbol taraftarla güzel, futbol taraftarla güzel.
Taraftar da son dakikaya kadar destekledi. Kesinlikle.
Bu kalabalık keyifli bir şey ya. Yani bizim Türkiye'de derbilerin öncesi, taraftarın tepkisi, işte medyası, şu o kadar derbiye yakışır bir şekilde gidiyor ki ama maç oynanıyor, bir derbiye yakışan bir maç bir türlü oynayamıyoruz ya.
Hı hı. Dur daha, dur bakalım.
Böyle bir sorun yaşıyoruz.
Gelecek belki inşallah.
Böyle sorun inşallah diye diye yapamadığımız hemen yukarıya biz yolluyoruz ki oradan bir destek gelsin diye ama bu oyun yani.
Öyle diyelim.
O herkesin. Onun için kimseye fazla davranmaz.
İyi, hadi bakalım öyle olsun.
<laughs> Hadi öpüyoruz sizi. İyi akşamlar diliyoruz.
Arkadaşlar öpüyoruz. Hoşça kalın.
Sağ olun.